Yayınlarımız daha fazla insana ulaşsın. Çünkü niye? Çünkü şikayet ediliyor, spam ediliyor, şu bu falan. Ne yapabilirsiniz? Abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, görüş yazabilirsiniz, soru yazabilirsiniz, öneri yazabilirsiniz, eleştiri yazabilirsiniz, paylaşım yapabilirsiniz. Ve bunun siz, hem sizin zamanınızı almaz hem de sizin için bir sakıncası yok. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer konuya. Dün anlatmıştık. Dün şu eleman ekranda gördüğünüz şeyi France yirmi dörtten almışım. Fakat bugün e, bir A F P, e, Associated Press ajansı çok e, önemli bir habere imza attı. Dünkü anlatımımıza ek olarak yeni bilgiler var. Şimdi biz dün ne demiştik? Tabii ki uluslararası ajanslara, güvenilir açık kaynaklara dayanarak biz bu bilgiyi sizinle paylaşmıştık. Ceyşül İslam Örgütü, yani Colani'nin yakın arkadaşı, şu anda Suriye hükümetinin Savunma Bakanlığı'nın üst düzey yöneticisi İsam el-Buveydani Dubai'de gözaltına alınmıştı. Geçtiğimiz çarşamba günü. Ve gözaltına alındığını dün aktarmıştık. Tabii ki bu Ceyşül İslam bir hikayesine baktığımızda bunun niye Türkiye için önemli bir örgüt ve bu elemanın da niye Türkiye için önemli bir adam olduğunu görmüş olacağız. Birazdan bunun detaylarını anlatacağım. Ama yeni bilgi nedir? Associated Press'e göre yeni bilgi şudur. İsam el-Buveydani artık gözaltında değil, tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Cezaevine gönderildi. Arkadaşlar bu tabii ki MİT'in adamı, Türkiye'nin adamı. Niye? Dediğim gibi onu biraz birazdan daha e, somut bilgilerle konuşuruz. Ancak yeni bilgiler şu. Yani bu adam tutuklandı ve sadece yeni bilgi bu kadar da değil. İki yetkili, yani hem Birleşik Arap Emirlikleri'nden hem de Suriye'den yetkililer Associated Press'e konuşmuşlar. İsimleri verilmiyor. Yani Associated Press bu haberleri kaynaksız vermez. Buveydani'nin Dubai'ye girerken değil, Dubai'den çıkarken gözaltına alındığını belirtmişler. Yani adam gitmiş, meğersem orada birkaç gün görüşmeler yapmış, çalışmış, oraya gitmiş, buraya gitmiş, kimle ne görüştüyse artık muhtemelen Interpol'un takibine girmiş. Çünkü Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir şahıstır. Yani Dubai'ye girerken hiçbir şey dememişler. Bu eleman Dubai'de rahat rahat, sakin sakin dolaşıp çarşamba günü uçakla Dubai'den çıkarken Interpol tarafından yakalanmış. Peki şimdi <laughs> akla şu soru soruyor. Bu kişi, yani İsam el-Buveydani kimin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne giriş yapmış?
Türkiye pasaportu. Şimdi dün bunun Türkiye vatandaşı olduğunu söylemiştik zaten. Ve bu yetkililer, yani A F P'ye konuşan yetkililer diyorlar ki İsam El-Buveydani Türkiye'nin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne giriş yapmış. Türkiye'nin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne e, zaten hemen vize alınıp girilebiliyor, biliniyor. Tam bilmiyorum o buradaki şeyler ama Türk pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne rahatça gidilebiliyor. Bu adam da zaten Türkiye vatandaşı olduğu için ve Türkiye'nin has bir adamı olduğu için Türkiye pasaportuyla gitmiş, orada faaliyetlerini yapmış, çıkışta gözaltına alınmış ve şu anda tutuklu, kendisini cezaevine göndermişler. Şimdi bir kaynak, yani A F P'ye konuşan bir kaynak demiş ki tutuklanmanın nedenini bilmiyoruz. Fakat zaten yani Interpol tarafından tutuklanmış. Tutuklanmanın nedenini bilmiyoruz. Ama bu kişinin, yani İsam el-Buveydani'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne özel bir ziyarette bulunduğunu da söz konusu yetkili aktarmış. Yani demiş ki evet, bu özel bir ziyarete geldi. Şimdi özel ziyaret ne anlama geliyor? Bu yani Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri nezdinde bir toplantıya katılmak, bir görüşme yapmak üzere mi gitmiş? Yoksa orada başka bir iş için mi gitmiş? Eğer bu kişi, çünkü şu anda bir devlet görevlisi, yani Suriye devleti resmen tanınıyor ve bu bir devlet yetkilisi ama Türk pasaportuyla gitmiş. Şimdi eğer gidip orada Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileriyle resmi bir görüşme yapmak üzere gittiyse ve dönüşte tutuklandıysa bu daha büyük bir skandal. Yani bir devletin misafiri dönüşte Interpol tarafından yakalanıyor. Bu daha büyük bir skandal. Tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu Ceyşül İslam'ı, Colani, H T Ş'yi, Suriye'deki cihatçı e, şeyleri, ihvancıları sevmediğini biliyoruz. O ayrı bir şey. Ama Birleşik Arap Emirlikleri tabii ki bu dakikaya kadar bu konuya ilişkin bir açıklama da yapmamış. Yani bu Birleşik Arap Emirlikleri tasarrufunda gelişen bir tutuklama mı yoksa Birleşik Arap Emirlikleri'ne rağmen mi bu olmuş, onu bilmiyoruz arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri çünkü bir şey söylemiyor. Şimdi A F P'ye göre Suriye hükümeti Birleşik Arap Emirlikleri ile temasa geçmiş. Diyor, demiş ki ya bizim adamımız geldi oraya ve bu gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Bunu bize gönderin. Ve gel gör ki Birleşik Arap Emirlikleri şimdiye kadar bu konuya dair de Suriye devletine veya Suriye'nin şu andaki yönetimine bir cevap vermiş değil. Bu da tuhaf bir durum arkadaşlar.
Peki şimdi bu adam niye önemli? Dünkü yayınımızda biraz konuşmuştuk. Belki şeyi merak ediyorsunuz. Yani bu örgüt neyin nesi? Bunu niye gündeme getiriyorsunuz? Bu örgüt önemli bir örgüt arkadaşlar. Önemi, önemi niteliğinden değil, barbarlığından. Yani Suriye Savaşı'nın Suriye Savaşı'nın en kirli yapılarından birisinden bahsediyoruz. Ceyşül İslam. Ceyşül İslam'ın dünkü yayında bahsetmiştim. İlk e, şeyi e, Alluş, Zehran Alluş Ruslar tarafından iki bin on beşte öldürüldü. Yerine bu geçti. İssam el-Buveydani. Ve bunun merkezi Guta'dır. Yani Şam yakınları. Bu iki bin on sekizde yani Şam yakınları aslında mesela Kuzeydoğu Suriye ile Türkiye sınırıyla falan alakası yok. Bu Şam ve çevresinde Guta'da faaliyet gösteren, orada kurulan bir örgüttü. Daha sonra hatırlarsınız belki Türkiye bunlara şey oldu, kefil oldu, garantör oldu. Bunlar otobüslere binerek İdlib'e geldiler, Afrin'e geldiler. Otobüslerle hani Suriye rejimi ve Ruslar bunları kuşatmıştı. Türkiye arabulucu oldu Astana müzakereleri kapsamında ve bunlar yeşil otobüslere bindirilerek getirildiler. Ve bu örgüt yani Ceyşül İslam iki bin on sekizde Afrin saldırısı öncesinde Tayyip Erdoğan'ın şey yaptığında direktifleriyle, Hakan Fidan'ın girişimleriyle Suriye Milli Ordusu'nun bir parçası oldu. Suriye Milli Ordusu'nun bir parçası olması için de Hakan Fidan bizzat bu şahısla görüştü. Yani bunların hikayesi böyle ve Afrin'deki bütün saldırılara, saldırılarda bunlar yer aldılar. En berbat. Yani Afrin'de en kötü, en, en çok kötü, yani bir sıralama yapacak olursak işte en çok kötülük yapan sivillere, doğaya, insanlara en çok kötülük yapan işte ilk iki örgütlerin birisi budur. Diğeri belki Sultan Murat, Süleyman Şah falandır ama bu onlardan daha beter. Ve bunlar bunlar e, Suriye hükümetinin yani Esad döneminde Esad döneminin işte çeşitli yerlere yaptığı hava saldırısına, mesela Guta'da falan hava saldırısına karşı sivilleri canlı kalkan olarak kullandıkları için ve ayrım gözetmeksizin işte sivilleri hedef aldıkları için birçok örgüt, birçok devlet tarafından terörist olarak e, görülüyorlar ve e, bu adam uluslararası Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir şahıs. Şimdi bunların bizi ilgilendiren, yani Kürtleri, Kuzeydoğu Suriye e, kısmını ilgilendiren bir husus da şudur arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz Afrin'de birçok şey var. Yani işte Guta'dan daha belki birçok yayında kendim de anlatmıştık. E, bunlar getirilmişler, şeye yerleştirilmişler arkadaşlar. E, yani şu anda Afrin'de yerleştirilen Serikaniye hakeza, Tel Abyad'da kısmen yerleştirenlerin çoğu bunların aileleri ve bunların kendisi. Yani bunların aileleri Guta'dan getirilerek Afrin'e götürüldüler. Kısmen İdlib'e, daha sonra Afrin'in ilçelerine götürülmüşler. Cindiresi bunlara vermişler.
Yani sadece kendileri değil, aileleri vesaire ve gelip orada zeytin tarla bahçelerine, zeytin ağaçlarına, evlere, ona buna her şeye konmuşlar yani. Şu anda mesela Afrinlilerin dönememesinin, bir, önemli bir kısmının dönememesinin sebebi de bunlar. Yani çünkü Ceyşül İslam Türkiye'nin şeyi önemli bir aparatı e, ve önemli bir aparatı olduğu için de adam uluslararası terörist olarak aranırken Türkiye tarafından pasaport verilmiş. O kadar önemli yani. Yani Suriye'deki işte şeylerinden Türkiye'nin en önemli silahlarından birisidir. Onun için takip ediyoruz. Şu anda tutuklanmış. Şimdi Suriye diyor ki bize verin ama Türkiye hiç ses etmiyor. <laughs> Yani Türkiye'nin vatandaşı, Türkiye, yani adam herhalde şimdi bunalımda orada. Ya ben bunlara o kadar yıl hizmet ettim. Beni o kadar yıl kullandılar. Onlar adına o kadar saldırı yaptım. Pasaport da verdiler. Ee, ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde şu anda hücredeyim, bana sahip çıkmıyorlar. Hakan Fidan'ın herhalde yardıma gitmesini istiyor. Dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu dakikaya kadar bu açıklama yapmaması konuyu daha da ilginç bir hale getiriyor arkadaşlar. Bunu da takip edeceğiz. Şimdi bir sonraki konumuza geçelim. Bu akşam hızlı hızlı geçiyoruz. Yayınlarımız daha fazla insana ulaşsın. Çünkü niye? Çünkü şikayet ediliyor, spam ediliyor, şu bu falan. Ne yapabilirsiniz? Abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, görüş yazabilirsiniz, soru yazabilirsiniz, öneri yazabilirsiniz, eleştiri yazabilirsiniz, paylaşım yapabilirsiniz. Ve bunun siz, hem sizin zamanınızı almaz hem de sizin için bir sakıncası yok. Şimdi arkadaşlar geçelim diğer konuya. Dün anlatmıştık. Dün şu eleman ekranda gördüğünüz şeyi France yirmi dörtten almışım. Fakat bugün e, bir A F P, e, Associated Press ajansı çok e, önemli bir habere imza attı. Dünkü anlatımımıza ek olarak yeni bilgiler var. Şimdi biz dün ne demiştik? Tabii ki uluslararası ajanslara, güvenilir açık kaynaklara dayanarak biz bu bilgiyi sizinle paylaşmıştık. Ceyşül İslam Örgütü, yani Colani'nin yakın arkadaşı, şu anda Suriye hükümetinin Savunma Bakanlığı'nın üst düzey yöneticisi İsam el-Buveydani Dubai'de gözaltına alınmıştı. Geçtiğimiz çarşamba günü. Ve gözaltına alındığını dün aktarmıştık. Tabii ki bu Ceyşül İslam bir hikayesine baktığımızda bunun niye Türkiye için önemli bir örgüt ve bu elemanın da niye Türkiye için önemli bir adam olduğunu görmüş olacağız. Birazdan bunun detaylarını anlatacağım. Ama yeni bilgi nedir? Associated Press'e göre yeni bilgi şudur. İsam el-Buveydani artık gözaltında değil, tutuklandı. Cezaevine gönderildi. Cezaevine gönderildi. Arkadaşlar bu tabii ki MİT'in adamı, Türkiye'nin adamı, Niye? Dediğim gibi onu biraz birazdan daha e, somut bilgilerle konuşuruz. Ancak yeni bilgiler şu. Yani bu adam tutuklandı ve sadece yeni bilgi bu kadar da değil. İki yetkili, yani hem Birleşik Arap Emirlikleri'nden hem de Suriye'den yetkililer Associated Press'e konuşmuşlar. İsimleri verilmiyor. Yani Associated Press bu haberleri kaynaksız vermez. Buveydani'nin Dubai'ye girerken değil, Dubai'den çıkarken gözaltına alındığını belirtmişler. Yani adam gitmiş, meğersem orada birkaç gün görüşmeler yapmış, çalışmış, oraya gitmiş, buraya gitmiş, kimle ne görüştüyse artık muhtemelen Interpol'un takibine girmiş. Çünkü Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir şahıstır. Yani Dubai'ye girerken hiçbir şey dememişler. Bu eleman Dubai'de rahat rahat, sakin sakin dolaşıp çarşamba günü uçakla Dubai'den çıkarken Interpol tarafından yakalanmış. Peki şimdi <laughs> akla şu soru soruyor. Bu kişi, yani İsam el-Buveydani kimin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne giriş yapmış? Türkiye pasaportu. Şimdi dün bunun Türkiye vatandaşı olduğunu söylemiştik zaten. Ve bu yetkililer, yani A F P'ye konuşan yetkililer diyorlar ki İsam el-Buveydani Türkiye'nin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne giriş yapmış. Türkiye'nin pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne e, zaten hemen vize alınıp girilebiliyor, biliniyor. Tam bilmiyorum o bürokratik şeyler ama Türk pasaportuyla Birleşik Arap Emirlikleri'ne rahatça gidilebiliyor. Bu adam da zaten Türkiye vatandaşı olduğu için ve Türkiye'nin has bir adamı olduğu için Türkiye pasaportuyla gitmiş, orada faaliyetlerini yapmış, çıkışta gözaltına alınmış ve şu anda tutuklu, kendisini cezaevine göndermişler. Şimdi bir kaynak, yani A F P'ye konuşan bir kaynak demiş ki tutuklanmanın nedenini bilmiyoruz. Fakat zaten yani Interpol tarafından tutuklanmış. Tutuklanmanın nedenini bilmiyoruz. Ama bu kişinin, yani İsam el-Buveydani'nin Birleşik Arap Emirlikleri'ne özel bir ziyarette bulunduğunu da söz konusu yetkili aktarmış. Yani demiş ki evet, bu özel bir ziyarete geldi. Şimdi özel ziyaret ne anlama geliyor? Bu yani Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerin nezdinde bir toplantıya katılmak, bir görüşme yapmak üzere mi gitmiş? Yoksa orada başka bir iş için mi gitmiş? Eğer bu kişi, çünkü şu anda bir devlet görevlisi, yani Suriye devleti resmen tanınıyor.
Ve bu bir devlet yetkilisi ama Türk pasaportuyla gitmiş. Şimdi eğer gidip orada Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileriyle resmi bir görüşme yapmak üzere gittiyse ve dönüşte tutuklandıysa bu daha büyük bir skandal. Yani bir devletin misafiri dönüşte Interpol tarafından yakalanıyor. Bu daha büyük bir skandal. Tabii ki Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu Ceyşül İslam'ı, Colani, H T Ş'yi, Suriye'deki cihatçı e, şeyleri, ihvancıları sevmediğini biliyoruz. O ayrı bir şey. Ama Birleşik Arap Emirlikleri tabii ki bu dakikaya kadar bu konuya ilişkin bir açıklama da yapmamış. Yani bu Birleşik Arap Emirlikleri tasarrufunda gelişen bir tutuklama mı yoksa Birleşik Arap Emirlikleri'ne rağmen mi bu olmuş, onu bilmiyoruz arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri çünkü bir şey söylemiyor. Şimdi A F P'ye göre Suriye hükümeti Birleşik Arap Emirlikleri ile temasa geçmiş. Diyor, demiş ki ya bizim adamımız geldi oraya ve bu gözaltına alındı, sonra tutuklandı. Bunu bize gönderin. Ve gel gör ki Birleşik Arap Emirlikleri şimdiye kadar bu konuya dair de Suriye devletine veya Suriye'nin şu andaki yönetimine bir cevap vermiş değil. Bu da tuhaf bir durum arkadaşlar. Peki şimdi bu adam niye önemli? Dünkü yayınımızda biraz konuşmuştuk. Belki şeyi merak ediyorsunuz. Yani bu örgüt neyin nesi? Bunu niye gündeme getiriyorsunuz? Bu örgüt önemli bir örgüt arkadaşlar. Önemi, önemi niteliğinden değil, barbarlığından. Yani Suriye Savaşı'nın Suriye Savaşı'nın en kirli yapılarından birisinden bahsediyoruz. Ceyşül İslam. Ceyşül İslam'ın dünkü yayında bahsetmiştim. İlk e, şeyi e, Alluş, Sehran Alluş Ruslar tarafından iki bin on beşte öldürüldü. Yerine bu geçti. İslam el-Buveydani. Ve bunun merkezi Guta'dır. Yani Şam yakınları. Bu iki bin on sekizde yani Şam yakınları aslında mesela Kuzeydoğu Suriye ile Türkiye sınırıyla falan alakası yok. Bu Şam ve çevresinde Guta'da faaliyet gösteren, orada kurulan bir örgüttü. Daha sonra hatırlarsınız belki Türkiye bunlara şey oldu, kefil oldu, garantör oldu. Bunlar otobüslere binerek İdlib'e geldiler, Afrin'e geldiler. Otobüslerle hani Suriye rejimi ve Ruslar bunları kuşatmıştı. Türkiye arabulucu oldu Astana müzakereleri kapsamında ve bunlar yeşil otobüslere bindirilerek getirildiler. Ve bu örgüt yani Ceyşül İslam iki bin on sekizde Afrin saldırısı öncesinde Tayyip Erdoğan'ın şey yaptığında direktifleriyle, Hakan Fidan'ın girişimleriyle Suriye Milli Ordusu'nun bir parçası oldu. Suriye Milli Ordusu'nun bir parçası olması için de Hakan Fidan bizzat bu şahısla görüştü.
Yani bunların hikayesi böyle ve Afrin'deki bütün saldırılara, saldırılarda bunlar yer aldılar. En berbat. Yani Afrin'de en kötü, en en çok kötü, yani bir sıralama yapacak olursak işte en çok kötülük yapan sivillere, doğaya, insanlara en çok kötülük yapan işte ilk iki örgütlerin birisi budur. Diğeri belki Sultan Murat, Süleyman Şah falandır. Ama bu onlardan daha beter. Ve bunlar bunlar e, Suriye hükümetinin, yani Esad döneminde, Esad döneminin işte çeşitli yerlere yaptığı hava saldırısına, mesela Guta'da falan hava saldırısına karşı sivilleri canlı kalkan olarak kullandıkları için ve ayrım gözetmeksizin işte sivilleri hedef aldıkları için birçok örgüt, birçok devlet tarafından terörist olarak e, görülüyorlar ve e, bu adam uluslararası Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan bir şahıs. Şimdi bunların bizi ilgilendiren, yani Kürtleri, Kuzeydoğu Suriye e, kısmını ilgilendiren bir husus da şudur arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz Afrin'de birçok şey var. Yani işte Guta'dan daha belki birçok yayında kendim de anlatmıştık. E, bunlar getirilmişler, şeye yerleştirilmişler arkadaşlar. E, yani şu anda Afrin'de yerleştirilen Serikaniye hakeza, Tal Abyad'da kısmen yerleştirenlerin çoğu bunların aileleri ve bunların kendisi. Yani bunların aileleri Guta'dan getirilerek Afrin'e götürüldüler. Kısmen İdlib'e, daha sonra Afrin'in ilçelerine götürülmüşler. Cindiresi bunlara vermişler. Yani sadece kendileri değil, aileleri vesaire ve gelip orada zeytin tarla bahçelerine, zeytin ağaçlarına, evlere, ona buna her şeye konmuşlar yani. Şu anda mesela Afrinlilerin dönememesinin, bir, önemli bir kısmının dönememesinin sebebi de bunlar. Yani çünkü Ceyşül İslam Türkiye'nin şeyi, önemli bir aparatı e, ve önemli bir aparatı olduğu için de adam uluslararası terörist olarak aranırken Türkiye tarafından pasaport verilmiş. O kadar önemli yani. Yani Suriye'deki işte şeylerinden, Türkiye'nin en önemli silahlarından birisidir. Onun için takip ediyoruz. Şu anda tutuklanmış. Şimdi Suriye diyor ki bize verin ama Türkiye hiç ses etmiyor. <laughs> Yani Türkiye'nin vatandaşı, Türkiye, yani adam herhalde şimdi bunalımda orada. Ya ben bunlara o kadar yıl hizmet ettim. Beni o kadar yıl kullandılar. Onlar adına o kadar saldırı yaptım. Pasaport da verdiler. Ee, ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde şu anda hücredeyim, bana sahip çıkmıyorlar. Hakan Fidan'ın herhalde yardıma gitmesini istiyor. Dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin şu dakikaya kadar bu açıklama yapmaması konuyu daha da ilginç bir hale getiriyor arkadaşlar. Bunu da takip edeceğiz. Şimdi bir sonraki konumuza geçelim. Bu akşam hızlı hızlı geçiyoruz.